Bu yıl dönümümüzde değişik bir şey yapalım dedim ve gemide bir akşam yemeği ayarladım. Welcome Prosecco'larımız ve masamız böyleydi. Ondan sonra yolculuğumuz başladı. Canary Wharf'tan geçiyoruz ve somonla bir başlangıç yaptık. Ondan sonrasında Tower Bridge'le devam eden yolculuğumuz. Geminin içi böyleydi. Sonrasında domates çorbamız geldi. Bu orta şekerdi. Ondan sonra geminin üstüne çıktık ve bu güzel manzaraların fotoğrafını çekebildik. Burada Tower Bridge'den geçiyoruz. Sonrasında ana yemek olarak tavuk ızgara ve sebzeler geldi. Çok güzeldi gerçekten. Burada yolculuğumuz romantik olarak devam ediyor. Londra'da bir yemek sayfası kurdum. Save in London diye takip ederseniz sevinirim. Kapanış olarak çok hafif bir tiramisu geldi. Çok beğendik. Burada da hatunum utanıyor. Ve eğlence başlasın.
I got all my sisters with me. To let it show.
Eğer siz de bu turu alıp yıl dönümünüzü kutlamak isterseniz profilimdeki Get Your Guide'dan alabilirsiniz.